Ee, en iyi oyunlar serimizin ikinci oyunu Assassin's Creed Origins. Ee, bu oyun ilk çıktığında arkadaşlar gerçekten çok şaşırmıştım. Çünkü e, daha önceki Assassin's Creed serileri yani bu kadar başarılı, bu kadar değildi yani. Hatırlıyorum çünkü. Hatta bazı serilerini, bazı bölümlerini yerden yere vuranlar olduğunu da biliyorum.
Is that Bayek the Medjay?
Gerçekten çok kötü olan seriler de var. Ama bu ilk çıktığında bir arkadaşım bu oyunu satın almıştı. İlk onda görmüştüm. Sonra beraber oynadık. Sonra arkadaşım bu oyunu bitirdi. Yan görevleri vesaire hepsini yaptı. Gerçekten çok güzel bir oyun. Ve bundaki en beğendiğim şey arkadaşlar, her yere atlayıp zıplıyorsunuz. Yani bu ağaçların tepesi, binaların tepesi, yani şu gördüğünüz her yere gidebiliyorsunuz. Ve gerçekten oyunun şeyi çok güzel. Yani bu hareketler vesaire. Ve bir başka sevdiğim noktası da gördüğünüz gibi böyle her yere çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani böyle ben daha önce böyle bir oyun görmemiştim. Yani. Gördüğünüz gibi yani o kadar çok şey yapabiliyorsunuz ki zaten oyunun geçtiği e, yerler, mekanlar, bu mistik hava, tarihi yerler çok çok iyi. Zaten ben bunları çok seviyorum böyle oyunlar olduğu zaman. Dediğim gibi her yere tırmanıyorsunuz, her yere çıkabiliyorsunuz. Kuş bakışı bakabiliyorsunuz. E, bir diğer nokta işte oyuncuların karşınıza çıkan düşmanların e, level'larının farklı olduğu.
Behold what becomes of those who disobey Medunamun, priest to the Pharaoh.
Level'ı yüksek olanlar zor ölüyor veya bir taktik geliştirmeniz gerekiyor.
Take care you faithfully follow his beneficent command.
Kapalıysa bir strateji geliştirmeniz lazım.
Citizens of Siwa, behold what becomes of those who disobey Medunamun, priest to the Pharaoh.
O yüzden oyun gerçekten bu öğeleriyle gerçekten çok güzel övgüyü hak ediyor. Bence en iyi oyunlar listesine girer arkadaşlar. Diğer bölümlerine de bakacağız.
It is a sacred duty to pay taxes to the Pharaoh.
Diğer Valhalla ve Odyssey
It is a sacred duty to heed him in all things.
bölümlerini de göstereceğim. Ama bu ilk böyle bir yapıyla çıktığı için e, ilk sıçramayı bu bölümü yapmıştır bana göre.
To do otherwise
Birçoğuna göre de öyledir diye düşünüyorum. Yani dediğim gibi oyun gerçekten çok güzel. E, oynayanlar olmuştur zaten, çoktur oynayan. E, oynayan arkadaşlar tekrar oyunu oynayabilir. Tekrar oynanacak kalitede olduğunu düşünüyorum. Yani özellikle belli bir süre ara verdilerse tekrar oynanabilir. Oynamayan arkadaşlar da muhakkak oynasın. Gerçekten çok iyi.
Tekrar hatırlatıyorum bu arada. E, ben dört bin doksan ekran kartı A M D Ryzen dokuz yetmiş dokuz elli X e, işlemciyle oynuyorum ve ultra ayarlarda oynuyorum doğal olarak.
Get out of my way!
E, o yüzden full detay, full grafikle oynuyorum arkadaşlar. Bunu da hep belirteceğim. Bunu dikkate alın. Ben full detaylı oynuyorum. E, ikinci oyunumuz bu. Tanıtacağım. E, serimiz devam edecek. Assassin's Creed'in diğer bölümlerini de göstereceğim. Onları da beğenmeyi şimdiden söyleyeyim. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videoda görüşmek üzere.